Bugün bahsedeceğim araç yaklaşık 5 metre boyunda uzun şase 2008 model Ford Transit Karavan. Birazdan içini göstereceğim. İç kısımda neler farklı yapılsa daha iyi olur ondan bahsedeceğim. Özellikle 2008 civarı modellerde hazır müzik çalar hiçbir şey çalmıyor maalesef. AUX girişi bile bulamadık. O yüzden yenilemek gerekiyor. Bunun için 3-4K civarı miktarı gözden çıkarıp mutlaka CarPlay'li büyük ekranlı bir müzik çalar taktırmanızı tavsiye ediyorum. Böyle bir araçta mutlaka ama mutlaka park kamerası ekstra ışıkla birlikte ekletmeniz de gerekiyor. Çünkü geceleri çok az görebiliyorsunuz. O yüzden ekstra ışık önemli. Aracın içine girdiğimizde böyle bir banyomuz var ama burası biraz küçük kalmış. Duş teknesi sığıyor. Fakat yukarıda aracın daralmasıyla birlikte bayağı tabut gibi hissedebileceğiniz bir yer olmuş. Kapıda ayna kullanılması çok iyi olmuş. Çok daha geniş gösteriyor içeriği. Yine kendinize bakmak isterseniz de işlevsel. Burası mutfak bölümü ve bizim burada yaşadığımız sorun musluğun su kaçırması oldu. Bunun sebebi büyük bir olasılıkla su deposuna su doldururken suyun içerisinde kum parçacıklarının olması. O zaman içerisinde aşındırıp musluğu farklı yerlerinden kaçırma yapıyor. O yüzden depoya su doldururken bir filtre kullanmanızda fayda var. Su pompası büyük oranda bu kum taneciklerini engelliyor ama yine de kaçanlar oluyor. Musluğun uç kısmını sokarsanız eğer uç kısmında kum taneciklerinin biriktiğini göreceksiniz. Böyle bir durumda pompanın düğmesine ulaşabilir bir yerde tutmanızda fayda var. Çünkü önlem olarak kısa süreli bir çözüm olarak onu kapatabilirsiniz. Lavabonun dibinde maalesef kumlar vesaire birikiyor. Lavabonun daha böyle yarım küre şeklinde olmasında fayda var. Lavabo seçerken de buna dikkat edebilirsiniz. Mutfak dolapları kesinlikle yeterli oldu. Sorun yaşamadık. Dolap konusunda şöyle bir sorun var. Bu giriş kısmındaki dolaba herkes kafasını vuruyor ama her giren kafasını vuruyor. Bu karavan firması tarafından yapılmış bir araç olmasına rağmen bunun düşünülmemiş olması biraz kötü. Bu şekilde sürekli çarpabileceğiniz alanların olmasından da kaçınmanızda fayda var. Bu 220 ile çalışan bir buzdolabı. 12 volt olduğunda %40'a yakın enerji kazancı olabileceğinden bahsediyorlar. O yüzden 12 volt bulup onu almaya çalışın buzdolabında. Bu dolap 90 litre fakat dolabı mümkünse birazcık daha büyük tutun. Bu en büyük sorunlardan birisi maalesef. Çok küçük ve her gün alışveriş yapmanız gerekiyor neredeyse. Aynısından iki tane alan bir karavanda rastladık gezi sırasında. O da mantıklı olabilir. Ya çok büyük bir tane ya da küçük iki tane 12 volt buzdolabı ile bu sorunu çözmenizde fayda var. Yoksa karavan kısmı çok sorun oluyor. Her gün markete gitmeniz gerekiyor. Sürekli bir şeyleri sığdırmaya çalışıyorsunuz. Biraz sıkıntılı ve sancılı bir durum. Bu kısımsa ocak kısmı. Böyle kapatılıp açılan ekstra bir tezgahı var. Yine ocağın sağ kısmında da bir tezgah kısmı var. Ocakta bizim yaşadığımız sorun dışarıdan çok fazla rüzgar aldığı için çok zor ısıtıyorduk bir şeyleri, çok zor pişiyordu. O yüzden bir siperlik yaptırabilirsiniz eğer böyle kapının önüne koyuyorsanız ocağı. Bu alt kısmında ise 220 priz, çakmak girişi ve 2 adet USB girişi var. Bunlar çok fazla kullanılıyor ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Dışarıda bir bot, simit vesaire şişirmeniz gerekiyor ya da araba pompası takmanız gerekiyor ya da çakmaklık girişini aydınlatma yapıp onu takabilirsiniz kapının önünde otururken. Telefonu şarj edebilirsiniz. Buradan enerji alıp dışarıda 220 kullanabilirsiniz. Bu kısım bir hayli pratik ve gerekli. Dışarıda rahat ulaşabileceğiniz bir 12, 5, 220 voltluk girişlerin olması iyi bir şey. Bu kısım yatak bölümü. Alt kısımlar uzatılıp yatağı büyütebiliyorsunuz. 3 kişi çok rahat sığabilecek bir alan oluyor. Transitte yatağa yattığınızda boyunuz 1.80'den uzunsa ayaklarınız pencereye çarpıyor maalesef. Pencereyi açıp ayağınızı dışarı çıkartırsanız belki o zaman yatabiliyorsunuz. Onun dışında rahatsız ve dikine yatmanız gerekiyor. O zaman da bu uzatmalar şart oluyor. Yatay şekilde de açmadan 2 kişi sığabiliyor. Aslında oturma kısmında da böyle bir koltuğu var. Burası da biraz daha konforlu olabilir. Altında depoları var ve bunlara ulaşması biraz zorlu oluyor. Çok daha kolay olabilirdi. Karşısında bir tane daha var. Böyle bir açılabilir masası var. Kolay bir şekilde açılıp kilitleniyor masa. Yemek yiyebileceğiniz bir alana dönüşüyor. Birazcık dar ama hiç yoktan iyidir. Böyle çekerseniz de bu kısmı uzatabiliyorsunuz. Yine bu orta kısmında altı depolama alanı. Ön kapıyı açması öndeki katlanan masa yüzünden biraz zor. Ama böyle açıp yanlardan doldurursanız pratik oluyor. Yatağı komple açtığınızda yaklaşık 3 metreye 170 santim civarı bir yatak oluyor. Ki bu da bayağı büyük bir ölçü. Normalde standart çift kişilik yatak 1.60'a 2 metredir. Tek kişilik yatak 90 santime 1.90, 2 metre civarı yine. O yüzden 3 metre bayağı bayağı büyük ve geniş geniş bir yatak oluyor. Burası da üst dolaplar. Kıyafet için kullanılıyor genelde ama biraz yetersiz kalıyor. Normal kıyafetler çok rahat sığabilir aslında ama nevresim, havlu vesaire aldığınızda hepsinin sığması biraz sorun oluyor. Sol tarafında bir dolap daha eklenebilirdi. Onun yerine bu şekilde bir dekor eklenmiş. Böyle bir şeyin olması da aslında güzel. Sabah uyandığınızda böyle bir şey görüyorsunuz. Bu da iyi hissettiriyor size. Bir de görüntü olarak güzel duruyor. Hepsi dolap olsa biraz daha boğucu olabilirdi. Bu karavanın özelliği hemen her yerin ahşap olması. Ahşap olması çok sıcak bir görüntü veriyor. Fakat bayağı bir ağırlık var. Ve bunu hissediyorsunuz sürekli. Yakıtı da artırıyor. Normalde 3 milim kontrplaktan yapılırken onun yerine 18 mm gibi bir kalın bir ağacın bayağı bir ağırlık farkı var. Ayrıca ölçü olarak da iç kısmı birazcık küçültüyor. Özellikle bu tarzda bir perde sistemi içeriye 5-6 santim neredeyse sağlı sollu bir daralma sağlıyor ki bu da karavan gibi bir yerde çok çok önemli. Karavanda her santimetrenin düşünülmesi gerekirken perdenin bu kadar fazla yer kaybına neden olması birazcık sıkıntı. Perdelerin içe gömülebilen bir perde olması çok daha mantıklı olabilirdi. Ve diğer büyük bir sorun izolasyon. Ahşaba güvenerek sanırım yalıtım konusunda titiz davranılmamış gibi. Çünkü gündüzleri tavanda sıcağı bayağı hissediyorsunuz. İzolasyon konusunda mutlaka ama mutlaka çok büyük önem verin. Sadece bu kısımda gidin, başında durun yapılırken, öyle söyleyeyim. Bu karavan dışarıya kıyasla her zaman 3-5 derece daha sıcak oluyor. Yazları bu büyük bir sorun. Dışarısı bile dayanılmaz bir sıcakken içerinin daha sıcak olması çok kötü. Biz vantilatör kullanmak zorunda kalmıştık. Ona rağmen bayağı zorlu oldu. Buralara da süpürge sopasıyla montajını yapmıştık acil bir çözüm olarak. Vantilatörle dahi Antalya tarafı zor geçti. Ayrıca karavanın pencereli olması da sıcakta büyük bir etken. Kapalı bir araba alıp küçük karavan pencereleri takarak kullanırsanız izolasyona çok daha fazla destek olacaktır. Pencereli arabalar maalesef çok daha fazla ısınıyor.
Bir de içerideki ocakta yemek pişirdiğinizde içeriği bir hayli fazla ısıtıyor. Karavan bahsettiğim gibi zaten dışarıdan her zaman 3-5 derece daha sıcak oluyor izolasyon düzgün olmadığı için. Yemek yaptığınızda artı bir 3-5 derece daha ekleyin. Yani dışarıda hava 35 derece ise siz içeride 45 derece sıcakta duruyorsunuz. Ve baya baya zorluyor. O yüzden bir dış mutfak, bir de karavanın izolasyonuna mutlaka çok fazla dikkat edin ve önemseyin bunu yazın seyahate çıkmayı planlıyorsanız. Yine sıcakta terleyip kıyafetlerinizi sık yıkama ihtiyacınız olabilir. Yıkadıktan sonra asma maalesef çok büyük problem oluyor. Kocaman bir askılık yanınıza taşıyamıyorsunuz. Başka asabileceğiniz bir yer de yok. Biz duş kısmında böyle bir çözüm bulmuştuk ama tabii bu da hoş gözükmeyen bir çözüm oldu. Banyonun içi de çok nemli olduğu için ve hava sirkülasyonu olmadığı için çamaşırlar çok geç kuruyor. Biz de vantilatörü açıp alt kısmına koyup o şekilde kurutuyorduk. Arka tarafta su depomuz var. Su deposunu 200 litreden büyük tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü bizimki yaklaşık 200 litre olmasına rağmen sürekli su bitecek mi diye geriliyorduk. Bulaşık yıkarken, duş alırken sürekli bir gerginlik oluyor. Yani kirli suyu çok büyük tutmasanız bile temiz suya önem verin ve onu büyük tutmanızı tavsiye ediyorum. Kirli suyu çünkü her yerde boşaltabiliyorsunuz hemen hemen. Rogar kapaklarına boşaltabiliyorsunuz. Gittiğiniz kampinglerdeki yerleri boşaltabiliyorsunuz. İşte bir ızgara, bir mazgal bulup oraya boşaltabiliyorsunuz. Ama temiz suyu her yerden bulamıyorsunuz. O yüzden kirli su deposunu daha küçük, temiz su deposunu daha büyük tutarsanız çok çok mantıklı olacaktır. Bagaj kısmında böyle bir hortum bulundurmanız gerekiyor. Çünkü bulduğunuz musluklarda hortum olmayabiliyor. Bu hortumu takıp deponuza su doldurabilmeniz için böyle bir hortum bulundurmanız gerekiyor. Buna ek olarak da hortuma uyan bir filtre almanızda çok çok fayda var. Çünkü musluklardan kum da gelebiliyor. Bu hem pompanıza zarar veriyor hem de musluklarınıza zarar veriyor. Şu an deponun dibinde de birikmiş kumlar var gördüğünüz gibi. Böyle bir uzatma kablosunu da yanınızda bulundurmanızda fayda var. Kampinglerde ya da durduğunuz yerde elektrik almanız gerekirse bu kabloyu kullanmanız gerekecek. Her yerden uzatma kablosu bulamazsınız ve bu kabloyu da uzun tutmanızda fayda var. Çünkü gideceğiniz yere her zaman kestiremiyorsunuz. Bazen uzak kalabiliyor arabanız elektrik kaynağına. O zaman bu kabloyu uzatıp elektrik çekebilirsiniz karavanınıza. Diğer bir önemli şey, hatta hayati diyebileceğim şey sandalye ve masa. Sandalye ve masa çok önemli. Gerçekten çok önemli. Özellikle karavanda işlerinizi halletmeye çalışıyorsanız, bilgisayarınızı çıkartıp maillerinize bakacaksanız ya da bilgisayar başında herhangi bir iş yapacaksanız sandalyenin 70-75 santim civarlarında standart masaya yakın bir boyda olmasını mutlaka tavsiye ediyorum. Sandalye ve masanın yeri mutlaka ama mutlaka bagajda rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir alanda olsun. Aracın dış kısmındaysa yemek yerken bir ışık olması çok daha iyi olabilirdi. Böyle bir ışık koyulmamış. Siz karavan yaptırırken buna dikkat edin. Dışarıya istediğiniz zaman takabileceğiniz ya da sabit olan bir ışık taktırmanızda fayda var.
Bir de branda sorunu var. Brandayı takabilmek için 6 farklı civatayla 12 tane işlem yapmaya ihtiyacınız var. Ve bu döndürülen kısmını dahil etmiyorum bile işleme. Biz zaman zaman çok uğraştıracağı için brandayı açmamaya karar vermiştik. Yani branda gerçekten önemli çünkü diğer türlü güneşin altında kavruluyorsunuz. Ve brandanın çok kolay bir şekilde açılabiliyor olması lazım. Sizin onu düşündüğünüzde yorulmuyor olmanız lazım. O açıdan pratik değildi. O çok daha pratik yapılabilir. İçeride su ısıtıcımız var. Gazla çalışıyor. Yaz günlerinde ihtiyaç duymuyorsunuz. Su ılık olduğu için normal suyla rahatlıkla duş alabiliyorsunuz. Kışın muhtemelen işiniz olacak eğer kışın kullanacaksanız. Burada da tavandan açılabilir bir televizyonumuz var. Bu televizyonu HDMI girişiyle kullanabiliyorsunuz. Laptopunuzu takıp yansıtabilirsiniz. Ya da öndeki radyoya bağlı şekilde Netflix'e, YouTube'a bağlanıp film, dizi izleyebilirsiniz. USB ile de aynı zamanda bir şeyler izleyebilirsiniz. Burada da pis ve temiz suyun seviyeleri var ve ışıkları kontrol edebildiğiniz bir alan var. Tavan kısmında 2 adet güneş panelimiz var ve acil çıkış kapımız var. Acil çıkış kapısı olduğu için aracın tavan kısmına çıkabiliyorsunuz. Fakat özel bir platform yok. Platform yapılırsa orayı uyumak için ya da sandalye masanızda yemek yemek için kullanabilirsiniz. Ya da eşyalarınızı depolayabileceğiniz bir alan olarak kullanabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.